Rüşvetin açıklamasına zehir zıkkım olsun yazdılar. Kanser ilacı yerine ağrı kesici kullandırdılar. Midesi ağrıyan hastaya böbrek yetmezliği ilacı yazdılar. Adana merkezli on bir ilde yapılan operasyonda ilaç vurgunu yapan şebeke çökertildi. on iki milyon beş yüz yirmi üç bin liralık vurgun yapan şebekenin içinde sağlık müdür yardımcısı, doktorlar, biyologlar ve eczacılar da vardı. kırk altı kişi kıskıvrak yakalandı. Şebekeyle ilgili ortaya çıkan detaylar kan dondurdu. Şebeke üyelerinin kanser hastalarının serumlarına koymaları gereken ilaçları sattıkları tespit edildi. Bunun yerine de ağrı kesici ve vitamin kullandıkları belirlendi. Doktorların Suriye uyruklu hastalarını hiç görmeden ilaç yazdığı ortaya çıktı. Midesi ağrıyan kişiye de böbrek yetmezliği ilacı verildiği tespit edildi. Bir eczacının banka hesabına rüşvet gönderdiği doktora zehir zıkkım olsun ve zıkkımın kökünü ye yazdığı ortaya çıktı.